Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün neredeyiz abi? Bugün Skin Club'dayım ve bin dolarlık harika bir bakiyem var. Bu bakiyemi katlamaya geçmeden önce arkadaşlar, eğer sizler de burada benim gibi takılıp bu görmüş olduğunuz kasaları açmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Açıklamadaki linkten tıklayıp gelmen yeterli kankam. Onun dışında yükleme kısmına geldiğinde herhangi bir şekilde ödeme yöntemi seçiyorsun. Papara hariç. Kanka diyelim ki yüz dolar atacaksan yüz yirmi oluyor. bin dolar atacaksın bin iki yüz dolar olarak hesabına eklenmiş oluyor. Benim bilgin olsun, promosyon kodu yazmana hiç gerek yok. Sadece açıklamaya koyduğum linkten tıklayıp gelip tıklayıp gelmen yeterli kanka. Arkadaşlar onun dışında linkten gelseniz de bedava iki tane ücretsiz kasa kazanıyorsunuz ve her level atladığınızda şöyle ücretsiz bir şekilde her gün açabileceğiniz level kasaları kazanıyorsunuz. Laf fazla uzatmadan abi ben gene klasiklerimden case battle'larla, P V P'lerle bir başlangıç yapayım. iki ve iki açacağım gene. Şöyle beş yüz beş yüz gene gireceğiz abi. Doppler Fight koyalım iki tane. Doppler Fight güzel ediyor ödediği zaman. Royalty koysak mı koymasak mı? Aradayım ama Royalty de koyabiliriz abi. Sonra başka ne atabilirim? Bir tık böyle altmış yetmiş dolarlık bir şey var mı lan şurada? E, Exclusive koymayacağım. Storm Pearl de koymayacağım. Ne atabilirim? Maelstrom atmıyor genelde ama Overtime koyacağım ben onun yerine. Şöyle e, iki dört beş battle'lık bir beş turluk bir battle açacağım. Anti'ye geçeceğim. Anti geçen uğurlu gibiydi değil gibiydi anlamadık ama bu sefer anti uğurlu gelsin oğlum bize lütfen. Yani yani iki dolarla biz öndeyiz abi ilk battle'dan. iki dolarla biz önde çıkıyoruz. Şu anda adamlar iki dolarla önde. Nasıl gidiyor bilmiyorum derken bir tane Bayonet Lore Field Tested'ımızı arkadaşlar çekiyoruz oğlum. Bak son iki tur. Son kasadan bize bir şey gönder. Adamlara bir şey atma, alalım battle'ı lütfen. Adamlara atma, adamsın sen, bir de bize vulkan attın. Adamsın sen oğlum bak. Bu, bu güzel. Bu güzel. Battle aldık ama peylemedi mi lan? Peyledi değil mi? yedi yüz otuz bir dolar peylemiş. Güzel güzel peylemiş oğlum, peylemez mi? Sen manyak mısın? Nereye peylemiyor? Nereye peylemiyor? Geldim sattım bunları. bin iki yüz dolardayım. Buradan bir iki yüz dolar mı kar aldım amına koyayım? Ben sen bin dolarla başlamadım mı? Neyse iki yüz dolar bir kar almışız ama beş yüzlük bir dolar açmıştık. Harbiden yedi yüz lan iki yüz dolar kar almışız amına koyayım. Neyse sıkıntı problem değil mi? Değil kanka tabii ki de. Overtime atacağım, bana atmış çünkü. Galactic Phase atabilirim. Başka bana atan battle'lardan ne vardı abi? Ee, Legendary Halls atabilirim. Fantastic falan denesem mi? Risk alsam mı? Bilmiyorum abi. Ama şöyle bir sekiz yüz dolar bir girelim ya. Kalan da normal battle açarız. Yine antiye geçeceğim. Bu battle çok önemli kanka. Bunu almam lazım. Number K. Oğlum lütfen çek. Lütfen çek. Yapma eldivenle. Vulkan gidiyor karşıya. Abi bize de bir şey gönder be. Bize de bayonet falan gönder abi. Yapma böyle. Çok kötü geçersen sıçarız. Kankam bir şey atman lazım. Hadi bir bıçak. Ay ağzını yüzünü sikeyim. Hadi bir bıçak gönder be. Hadi oğlum be. Bir bıçak lan. Gamma Doppler atıyor bir de karşıya. Taşak geçiyor benimle. Resmen taşak geçiyor. Oğlum bir bıçak lan. Kanka.
İlk de kazandırdım ama ikinci de sıçırtıyor. Bu sıkıntı kanka ya. Şu karşıya verdikleri itemlere bak amına koyayım. Bir de bize gelen itemlere bak. Adamlar tabii peyler amına koyayım. Biz ne aldık? Üçün birini aldık. Adamlar kaç aldı? bin sekiz yüz dolar ne aldı ama? Ben dört yüze geri düştüm. Bak işte bu olayı sevmiyorum abi. Bir kere kazandırdı mı diğerine kazandırtmıyor ama bunu, bunu vermesi lazım. O yüzden güzel bir risk alacağım. Premium Covered iki tane abi, dört yüz altmış koyamıyorum iki tane. Hay Allah cezanı vermesin ya. iki tane koydurtmuyor. O zaman abi iki tane Legendary Host koyarım ben de. dört kişi gireceğim. Abi risk alacağım. Ya Hero ya Mero. Ya geldi ya geldi arkadaşlar. Başka şansımız yok. Ya aldık ya sıçtık. Aldık mı? Ananı satayım. üç yüz on dolar nasıl ödüyorsun oğlum? Onu bize atsan var ya alırdık bedalı ya. Yok gitti, gelmez bedel. Gelmez. Kaç aldı lan? sekiz yüz dolar aldı. Amına koyayım. İşte bak risk alınca arkadaşlar böyle kalıyorsunuz. Risk almayın. Mesela iki yüz dolar kar aldın ya, çık git kanka, daha deneme ya. Valla sağlık olsun. Bu videoyu katlayamadık arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, umarım video beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benden bugün o kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bak unutmadan şu tokenları kullanın arkadaşlar. Bu tokenlar hesabı doğrularsanız bunları da alabiliyorsunuz ama ben hesabı doğrulamadan almak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Ben bakiye alayım abi. Ya da direkt skin de alabilirsiniz isterseniz. Ben elli seviyenin üstünde olduğum için bunları da alabiliyorum. bin sekiz yüz elli sekize case aldığımda bir tane navaj alabiliyormuşuz. Bir de bunu alabiliyoruz abi. yetmiş dolar. Aldım ben bunu. Açıyorum. altı yüz daha etkin tokenım kaldı. Geldim bunu ücretsiz bir şekilde açtım abi. Ne attın bana? Güzel bir şey at lan. Hadi lan güzel bir şey at lan. Gelir mi bir bıçak? Bir bıçak gelir mi? Evet. Ben de tam olarak bunu düşünüyordum abi. Kaç dolar bu amına koyayım? kırk üç dolar. Evet satalım bakalım. Dursun burada abi. yetmiş dolar burada dursun. Dostlar hoşça kalın. Bak Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'a gelmiyorsunuz. Vallahi üzüyorsunuz beni kanka. Discord'a tıklayıp gel. Linki aç- açıklamada var. Haydi görüştük.